Merhaba, kanalıma hoş geldin. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu videonun konusu nasıl 15 kilo verdim, kilo vermenin 3 püf noktası, zamanda nasıl verdiğim kiloları geri aldım ve şu anki beslenme sürecim. Bunlardan size tek tek bahsedeceğim. Bu video diğer nasıl kilo verdim videolarından biraz farklı olacak. Olabildiğince kısa, net ve açık şekilde anlatmaya çalışacağım. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben bir diyetisyen ya da beslenme uzmanı değilim. Her şeyden önce kilo vermek istiyorsanız bir uzmana gidin. Kan değerlerinize baktırın. Tansiyonunuz, şekeriniz, insülin direnciniz vesaire varsa buna yönelik diyet listeleri oluşturulsun size. Kafanıza göre asla bir diyet programına dahil olmayın. Ben öncelikle gittim, kan verdim. İnsülin direnci olduğunu düşünüyordum vücudumda. Çünkü canım çok fazla tatlı çekiyordu. Fakat insülin direnci yok dedi bana doktorum. Sadece demir eksikliği olduğunu ve bununla alakalı da bana ilaç yazacağını söyledi. O dönemde saçlarım çok fazla dökülüyordu ve tırnaklarım çok kırılıyordu çok çabuk. Şu anda yaklaşık 1,5-2 aydır ilacımı kullanıyorum ve saçlarımın dökülme oranının çok fazla düştüğünü ve tırnaklarımın daha canlı olduğunu fark ettim. Hamileyken de bu ilacı kullanıyordum. Folik asit aslında kullandığım ilaç. O dönemde bana erkek çocuğu annesini güzelleştiriyor gibi şeyler söylüyorlardı. Demek ki çocuktan değil ilaçtan dolayıymış bu farklılık. Öncelikle şu 3 püf noktadan bahsedeceğim size. Kilo vermeniz için olmazsa olmaz 3 püf nokta. Bunlardan birini ya da ikincisini yapmadığınızda da kilo verebilirsiniz. Aa, ben bunu yapmıyorum ama kilo verdim de diyebilirsiniz. Ama vücudunuz için maksimum verimi görmek istiyorsanız bu 3 maddeyi uygulamanız şart. Birinci madde su içmek. Bol bol su içiyorsunuz arkadaşlar. Suyun çok fazla yararı var vücudunuza. İç organlarınızı besliyor, ödem attırıyor, cildinizi güzelleştiriyor. Bir ay bol bol su için. Kilonuza uygun suyu da internet üzerinden araştırarak bulabilirsiniz. Ben 750 ml'lik şu matarayı kullanıyorum. Bundan 3-4 kutu bitirmeye çalışıyorum. 3 kutuyu bitiriyorum ama 4'ü biraz zorlanıyorum. En büyük farklılığı aslında cildinizde göreceksiniz. Şöyle dediğim gibi 1-2 ay bol bol su için. Bakın cildiniz nasıl parlayacak. O sivilceler azalmaya başlayacak. Ben çünkü direkt bu farkı gözlemliyorum. Sadece su içerek kilonuzun düştüğünü görebilirsiniz. Bu vücudunuzun ödemini attığını gösteriyor aslında. Su içmekten hoşlanmayan tanıdıklarım var. Suyu renklendirerek bunu aşabilirsiniz. İçine limon koyabilirsiniz, tarçın koyabilirsiniz, elma koyabilirsiniz. Suyu aromalaştırdıktan sonra içebilirsiniz. Bunun da size bayağı faydası olacaktır su içmede. İkinci püf noktamız sağlıklı beslenmek. Vücudunuza uygun beslenme programını bulmak. Ben çok fazla diyetisyene gittim. Hepsinde farklı farklı listeler oluşturuldu bana. Kalorisi düşük diyetler de uygulandı. Çok çabuk kilo verdim çok kısa sürede fakat geri aldım. Çünkü çok az kalorili programları uzun vadede yapamıyorsunuz maalesef. Çok dolu dolu listeler de oldu. Bu da çok uzun süreçte çok az kilo vermemi sağladı. Benim için çok çok yemek de önemli değil aslında. Bunu da uygun bulmadım.
Bunun gibi çok farklı yöntemler oluyor. Bir dönem aralıklı oruç yapıyordum. Bu arada ben 12-13 senedir, belki de 14 senedir diyet yapmaya çalışan, sürekli kilo alıp veren bir insanım. Artık vücudumun neye alışacağını, neyi sürdürebileceğini de biliyorum. Ara öğün yapıyordum bir dönem. Bunun gerçekten faydasını gördüm. Sabah 10 ile akşam 6 arası besleniyordum. Bu süreçte yine sağlıklı besleniyordum ama bu süre zarfının dışında kalorili hiçbir yiyecek ya da içecek almıyordum. İşte canım çekerse şekersiz bir kahve, şekersiz bir bitki çayı ya da normal çay ya da sade soda tüketebiliyordum. Bununla da güzel kilolar vermiştim. Son bir buçuk senedir tek öğüne geçtim ve vücudumu buna da alıştırdım. Şu anda da tek öğün beslenmeye devam ediyorum. Siz de vücudunuza uygun olan programı dediğim gibi bir uzman eşliğinde öğrenebilirsiniz. Kan değerlerinize göre, vücudunuzun durumuna göre bu listeyi oluşturabilirsiniz. Kısıtlayıcı ve çok düşük kalorili diyetler çok zorlayıcı olduğu için bırakmanız da çok erken oluyor aslında. O yüzden olabildiğince dengeli programlarda yürütmeniz gerekiyor ve aralarda kendinize hedef koyup kendinizi ödüllendirmeniz gerekiyor. Atıyorum 90 kiloysanız 85 kiloya indiğimde işte bir öğünümde şunu yiyeceğim diyebilirsiniz. Hem bu sizin diyete olan motivasyonunuzu da arttırıyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Şu anda aklımda bir hedef var ve bu hedefe ulaştığımda kendimi ödüllendireceğim. Üçüncü püf noktamız da hareket, spor. Bu gerçekten çok önemli. Evet, sadece su içerek, diyet yaparak da kilo verebilirsiniz. Fakat çok yüksek kilolar vermek istiyorsanız, işte 15-20 kilo ve üstü vermek istiyorsanız cildiniz kilo verdikçe yumuşayacak ve özellikle karın bölgenizde dokunun yumuşadığını ve zamanla sarktığını göreceksiniz. Bunu minimuma indirmek için de hareket etmeniz gerekiyor. Spor yapmaktan nefret ediyor olabilirsiniz. Eğer evdeyseniz siz de listeler oluşturun. Bugün şunu yapacağım, yarın bunu yapacağım gibi bol bol hareket etmeye çalışın. Ya da çalışıyorsanız, akşam otobüste gidiyorsanız eve birkaç durak geride inip yürüyün. Bol bol yürüyüş yapmaya çalışın, hareket etmeye çalışın. Bunu gerçekten vücudunuza faydasını göreceksiniz. Hareket ettikçe daha zinde olacaksınız, daha enerjik olacaksınız. O vücudunuzdaki hantallığın gittiğini fark edeceksiniz. Bu üç püf noktayı uyguladığınız sürece gerçekten vücudunuzdaki değişime inanamayacaksınız. Benim 12-13 senedir deneyimlediğim şey aslında bu. Ki ben bu verdiğim kiloları nasıl geri alıyorum? Biraz bundan bahsedeyim size. Kendi düzenimi evde çok kolay oturtabiliyorum, uygulayabiliyorum. Eve bir şey almadığım sürece canım çekse de yemeyeceğim için uzak durabiliyorum. Fakat başka bir yere gittiğimde iradem zayıf olduğundan dolayı diyetimi çok çabuk bozuyorum. Bu şehir dışına gittiğim yerlerde oluyor genelde. 2-3 günden fazla kalıyorsam atıyorum işte ben akşam hiçbir şey yemiyorum ama gittiğim yerde akşam abur cubur yeniyor.
Ya da burada pilavı makarnayı minimum derecede tutmaya çalışırken gittiğim yerde her gün evde pilav makarna pişiyor. Bir gün bozuyorum, iki gün bozuyorum, üç gün bozuyorum derken küçülen midem daha da büyüyor ve o tekrar eski kendi düzenimi kurmam zaman alıyor ve bu süreçte verdiğim kiloları geri alıyorum. Verdiğim kiloları geri alma sebebim tamamen bu. İrademin zayıf olması. Hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Maalesef ben bunu öğrenemiyorum. Kilo verme, alma sürecinde en büyük hatam bu oldu ve bunu hala yenemedim. Ama bana faydası şu oldu. Önceki diyetimin özellikle şekeri çaydan ve kahveden kestim. Çaydan kesmek çok zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten o damağınızın şekersiz çaya alışması çok zor oluyor. Hala daha ilk o en yüksek sıcaklıktaki çayı içemiyorum. Hafif böyle derecesi düştükten sonra içebiliyorum. Kahveye alıştım. Türk kahvesini şekersiz içiyorum artık. Diğer kahvelerde de şekersiz şuruplarla ya da işte çok az balla vesaire renklendirerek tüketiyorum. Önceki diyetimin bana en büyük faydası bu oldu aslında uzun vadede. Ve bunu da bozacağımı düşünmüyorum çünkü artık alıştım. Peki ben şu süreçte nasıl besleniyorum? Bundan da bahsedeceğim. Dediğim gibi tek öğüne geçtim ben. Sabah Gökdeniz'i bırakıyorum. Daha bugün Gökdeniz'i bıraktım. Sonrasında bir 3 kilometreye yakın ya da 3 kilometreye geçtim. Hatırlamıyorum. Bir fotoğrafını çekmiştim. Şuraya koyarım. Yürüyüş yaptım. Geldim. Şekersiz kahvemi hazırladım. Sonrasında saat 12-1 gibi tek öğünümü alıyorum. Bunu aslında ileriye atmaya çalışıyorum ama çok acıkmış olduğum için genelde saat 12-1 arası oluyor. Gökdeniz'i alıyorum, geliyorum. Zaten işte 11.30-12 oluyor. Direkt kendi öğünümü hazırlıyorum. Bugünün öğünü aslında öncesinde Shorts'ta paylaşmıştım. Yine göstereceğim size. Onu yapmayı düşünüyorum bugün. Canım yine ondan çekti. Sonrasında da saat işte 3-4 en geç 5 gibi de sütlü kahve yapıyorum. Yanına eğer canım çok fazla tatlı çekerse ki bugün istiyor, kuru kayısı alacağım ve kuru kayısının içine ceviz koyacağım. O şekilde tüketeceğim. Benim işte tek öğünden kastım aslında bu. Kahve, sabah kahvesi, öğlen öğünüm ve akşama doğru sütlü bir kahve. Onun dışında eğer canım isterse yine işte filtre kahve olabilir, sade soda olabilir, bitki çayı, normal çay, yine bunları tüketiyorum ve bol bol su içiyorum. Şu anda benim uygulamış olduğum beslenme düzenim bu şekilde. Spor yapmaya çalışıyorum. Biraz böyle şey oldu. Tam alışamadım aslında ama onu işte yürüyüşle desteklemeye çalışıyorum. Bundan önceki diyet sürecimde Chloe'nin bir programını yapmıştım. 21 günlüktü galiba. Vücudum efsane sıkılaşmıştı. Instagram'da paylaşmıştım onu da kaç santimetre, nerelerden kaç santimetre vücudumun sıkılaştığını, daraldığını. Onun çok büyük faydasını gördüm. Çok zor bir program ama gerçekten görüyorsunuz eğer doğru şekilde yaparsanız, istikrarlı bir şekilde ilerlerseniz. İsterseniz o programa da başlayabiliriz.
Onun dışında evde eliptik bisiklet var. Hem eliptik hem de oturarak bisiklet gibi kullanabiliyorsunuz. O birazcık bozuk olduğundan dolayı çok fazla ses çıkarıyor. Şu an onu kullanamıyorum ama onu yaptırırsam bir işte yarım saatten başlayarak bir saate, 1,5 saate çıkarırsam o da bütün vücudumu çalıştırdığı için terletiyor beni. Bayağı yararı oluyor vücudum açısından, sıkılaştırıyor. O şekilde yani şu anda benim ilerlediğim yol böyle. Nasıl kilo verdiğimden bahsettim. Verdiğim kiloları zamanında nasıl aldığımdan bahsettim. Kilo vermenin 3 püf noktasından bahsettim ve şu anki beslenme sürecimden bahsettim. Yaklaşık 2 kilo, evet tam 2 kilo verdim ben en son diyete başladığımda. İstikrarlı bir şekilde devam ediyorum. Bu videoların devamını istiyorsanız ya da aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.